Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Emma ba'd. Cenab-ı Rabbül Alemin Azze ve Cel ve Tekaddes Hazretlerine hamdü sena, onun Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu selam ve bütün müminlere de Allah'ın rahmeti ve bereketini niyaz ederek siz değerli kardeşlerimi bu Ramazan-ı Şerif'in bereketini, feyzini ve bu ayın rahmetini istifade edebilmeyi cümlemize nasibi müyesser kılması temennisiyle bu Ramazan-ı Şerif dersime başlamak istiyorum. Değerli kardeşlerim, evet bu Ramazan-ı Şerif'te çok güzel güzellikler yaşıyoruz. Rabbimizin rahmet esintilerini doya doya, kana kana bunlardan istifade ediyoruz. Rahmet tecellilerine mazhar oluyoruz. Bu manevi hazzı yaşamayı nasip eden Rabbimize her daim şükrediyoruz. Evet, fakat işte bu ayın öncesinde ülkemizin yaşadığı bir deprem felaketi söz konusu oldu. Bu deprem felaketinin hüznü bizi Ramazan-ı Şerif'in sevincini tatma noktasında bir engel teşkil etti belki. Fakat inancımızdan kaynaklanan tesellileri, belki kısa bir teselli olarak bunları aktarmak istiyorum. Cenab-ı Allah malum biliyorsunuz ayet-i kerimelerde وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالسَّمَرَاتِ. Muhakkak biz, biz sizleri bazı musibetlerle, mallardan ve canlardan eksiltmekle muhakkak imtihan edeceğiz buyuruyor. Evet, kulluk imtihanı değerli kardeşlerim böyle bir şeydir. Cenab-ı Allah her insanı bu dünyada özellikle malum insan, cinleri ve insanları ben bana kulluk etsinler diye yarattım buyurduğu Zariyat suresini hepimiz, ayetini hepimiz biliriz. Ve biz de hocalar olarak bu ayeti çok zikrederiz, bu konudan vaaz ederiz. Evet, ibadet için, kulluk için yaratılmışız. Kulluk dediğimiz şey nedir değerli kardeşlerim? İşte bu Ramazan-ı Şerif de bu kulluk ibadetinin bir nevi e, e, antrenmanının yapıldığı, alıştırmasının yapıldığı bir mevsimdir. Şimdi e, Hac suresinin on birinci ayet-i kerimesi bizler için çok ibret amiz bir ders verir. Biliyorsunuz İslamiyet gelmeden önce dünyada, yeryüzünde putperestlik yaygındı, pagan dini yaygındı. Yani insanlar çeşitli güçlere, çeşitli ilahları nispet etmişler. Her olaya bir tanrı sıfatı veya bir ilah yakıştırması yapmışlardı. İnsanlar Çeşitli kabilelerin kendine has putları vardı. O her kabile kendi putunun veyahut ilahının daha güçlü olduğunu iddia ederdi. Ve işleri düzgün giden, toprakları bereketli olan, bir şekilde diğer kabilelerle, insanlarla mücadelelerde galip gelen kabilelerin ilahının daha güçlü olduğu, diğer ilahlara galip olduğu şeklinde bir algı vardı o günün insanlarında. Şimdi Hazreti Peygamber Efendimiz Medine'ye hicretinden sonra İslam dinini tebliğ etmeye ve bir olan Cenab-ı Allah'a ibadete çağırdığı zaman çevre kabilelerden insanlar Medine'ye akın ettiler, geldiler. Özellikle o putperest Araplar. Bazıları duymuşlar ki dediler ki ya Medine'de yeni bir peygamber gelmiş. Bir Allah isminde tek bir ilaha davet ediyorlarmış. Acaba gidip bir deneyelim bakalım. Bu ilah nasıl bir ilahtır? Bize uğurlu gelecek mi? Diğer tanrılardan daha mı e, güçlüdür? Bunu bir deneyelim bakalım dediler ve geldiler. Medine'de İslamiyet'i kabul ettiler. Ve gerçekten onların e, hayvanları e, çifter çifter kuzulamaya başladı. Vücutlarına dirençlik geldi. Hanımları yeni çocuklar doğurdu. Ve şöyle dediler. Ya bu İslam dini ve bir olan Tanrı, e, ilah, Allah ne kadar uğurlu geldi bize. Gerçekten bu dine girdiğimize çok iyi ettik diye sevindiler. Ama ne zaman ki bu devir tersine döndü, artık e, vücutta bazı hastalıklar zuhur etmeye başladı ve hayvanları öldü, çocuklarından ölenler oldu. O insanlardan bazıları dediler ki ya bu dine nereden geldik, ne, niçin girdik, bu din bize hiç uğurlu gelmedi. Demek ki bu din hayırlı değilmiş, bu Allah gerçek ilah değilmiş diyerek dinden döndüler. Bu e, hadiseyi işte Hac suresinin on birinci ayet-i kerimesi bizlere şöyle haber veriyor. Estağfirullah. Ve minen nasi men ya'budullah ala harfin. İnsanlardan bazıları vardır ki Allah'a tek taraflı olarak iman ederler. Fein esa fein esabehu hayrun itma'anne bihi. Ona bir e, iyilik dokunduğu zaman memnun olur, mutlu olur, sevinir. Ve in esabetu fitnetun. Eğer ki ona bir kötülük isabet ederse, bir e, hoşnutsuzluk, bir e, arzu etmedikleri bir durum ortaya çıkarsa inkalebe alâ vecihi, hemen yüzün üstü geri dönerler. Bu durumu, bu durum nasıl bir durum? Hasirat dünya vel ahire. Dünyada gitti, ahiret de gitti. Ve zâlike husranul mübin. İşte bu gerçekten asıl kayıp budur buyuruyor Cenab-ı Allah. Yani bu herhangi bir musibet karşısında Tekrardan hak dinden ve Cenab-ı Allah'tan geri dur, durmayı dünya ve ahiret kaybı olarak bizlere haber veriyor Rabbimiz. İşte asıl zarar, asıl bedbahtlık budur buyuruyor. Şimdi insanın bazen insan evet inançlı bir insan insanken dünyada bazı musibetler, yani veya şöyle diyelim, e, işleri düzgünken, her şeyi dört dörtlükken Cenab-ı Allah'a namaz kılıyor, oruç tutuyor, Allah'a şükrediyor. Ya Rabbi çok şükür diyor. Ama ne zaman ki işleri ters gitmeye başladı, bir musibet geldi, e, oğlu kızı bir kazaya kurban gitti veya vücuduna bir bir musibet geldi, malı mülkü iflas etti. O zaman bazı insanları görüyoruz ki Cenab-ı Allah'a sitem ediyorlar. Bir musibet bize niye geldi? Bu, bu dert bizi niye buldu? Biz Allah'a iman eden insanlar değil miydik diye. Ve inançlarında kayba uğrayan insanlar oluyor. İşte bu kulluk imtihanında bir kayıptır değerli kardeşlerim. Cenab-ı Allah bizlere, bizleri muhafaza buyursun. Zira böyle bir musibetle, musibete maruz kaldıktan sonra insanın Cenab-ı Allah'a sitemde bulunması, isyan etmesi, ibadetten ve Müslümanlıktan geri durması, kendisine o musibeti yaşatmasını engelleyecek bir durum değil veya musibetten dolayı uğradığı zararı telafi edecek bir durum değil. Bununla sitem ettiği zaman, isyan ettiği zaman aynı zamanda sabırla kazanacağı mükafatı da kaybettiğinden dolayı hem dünyevi bir kayıp hasar hem de uhrevi bir kayıp hasar, çift taraflı bir musibete, kayıba maruz kalmış oluyor. İşte Cenab-ı Allah diyor ki hasirat dünya vel ahiret. Dünya da gitti, ahiret de gitti. Ve zalikel husranul mübin. İşte gerçek e, kayıp budur buyuruyor. O yüzden e, biz Müslümanlar olarak bir kulluk imtihanındayız. Rabbimiz peygamberler bile olsa zaman zaman onları kulluk imtihanlarına maruz bırakmıştır. Hazreti İbrahim'i ve izibtela İbrahim'e rabbuhu bi kelimatin fe etemmehunne. Biz İbrahim'i Rabbi bazı imtihanlara maruz bırakmıştı diyor Kur'an-ı Kerim'de. Allah'ın Halilur Rahman ittehazallahu İbrahim'e halila. Allah İbrahim kendisine dost edindi buyurdu İbrahim peygamber. Ulul azmın en büyük peygamberlerinden biri. Ama nasıl dost edindi? O peygamber her halükarda Rabbine teslim oldu. Ona boyun eğdi. Onun emrine itaat etti. Hazreti İbrahim yetmiş beş seksen yaşına kadar evlat sahibi olamadı. Ne zaman ki bir evlat sahibi oldu, daha baba hasretini, babalık duygusunu yeni tadacak. Rabbi ona dedi ki ey İbrahim, oğlunu bana kurban et bakalım. Demedi ki ya Rabbi bu yaşıma kadar babalık ben e, hasretini daha yeni tadacağım. Babalık e, hazzını yeni tadacağım. Yani bu olur mu böyle şey? Sen haşa nasıl bir ilahsın ki e, bunu benden almak istiyorsun demedi.
Emr, emrin baş üstüne ya Rabbi dedi. Ve nihayetinde oğlu da yine kendisi gibi bir peygamber olacak olan e, oğlu, o da babasının emri, ey babacığım emri yerine getir, bana acıma, Rabbinin emrine itaat et dedi. Bu imtihanlar, Hazreti Eyüp peygamberin imtihanını biliyoruz. Nice seneler hastalıklarla mücadele etti. İşte tabii ki tafsilat uzun olmakla birlikte hepimizin bildiği hadiselerdir. Rabbimiz peygamber dahi olsa insanları kulluk imtihanına maruz bırakıyor değerli kardeşlerim. Biz özellikle deprem bölgesinde de gördük ve imanın gücünü orada da bizatihi müşahede etme imkanı bulduk. Öyle din kardeşlerimiz var ki kendileri uzuvlarını kaybetmişler, ailesinden fertleri kaybetmişler. Ama diyorlar ki kullen yusibena illa ma keteballahu lena huve mevlana ve alallahi felyetevekkelil mu'minun ayetinde olduğu gibi ne gelirse bize Rabbimizden gelir. Biz ona boyun eğdik, ona itaat ettik, onun kaderine, kazasına razı olduk. Rabbimize biz hiçbir zaman ağzımızdan bir isyan sözü sadır olmaz. Biz ona teslim olmuşuz diyen kardeşlerimiz var, mümin insanlarımız var. İşte imanın gücü budur değerli kardeşlerim. İman, biz biliyoruz ki bu dünya hayatı bir imtihan hayatıdır. Neticede asıl yurt ahiret yurdudur. O yurtta bu dünya hayatında her halükarda Rabbine kulluk etmeyi başaranlar İnşallah kıyamet gününde bunun mükafatını fazlasıyla elde edecekler. Tabii ki deprem niye oldu, nasıl oldu, nasıl oldu, İlm, ihm, ihmaller mi vardı? Efendim e, müteahhitler betondan çaldı, demirden çaldı, işte kaçak binalar oldu vesaire. Evet, insani kusurlar muhakkak, bu e, bunları hiç kimse temize çıkaramaz. Elbette insanlar kendi sorumlulukları e, nispetinde bu musibetlerden, ölümlerden elbette manevi olarak da e, maddi olarak da mesuldürler. Fakat bir olay meydana geldikten sonra biz Müslümanlar olarak bu hadiseleri nasıl e, karşılayacağız? Bizim için önemli olan bu ders önemlidir. Ramazan-ı Şerif'in bizlere sabır imtihanı kazandırması, bu ayda zaten kazanacağımız en büyük imtihan sabır imtihanıdır. Sabır hasletini, ahlakını kazanmak yolunda bizlere bu ay inşallah yardımcı olacak. Ramazan-ı Şerif'ten alacağımız hisselerin azami olması ve kulluk noktasında Cenab-ı Allah'ın rızasına bizleri götürmesi noktasında niyaz, bu, bu şekilde niyaz ederek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.